Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeleğimizin birinci bölümünde yaka kol ayrımlarını yapmıştık. İkinci bölümünde beden ayrımını yapacağız. Şimdi kaç santim ördükten sonra beden ayrımı yapacağız? Hemen onu da size söylüyorum. Şuradan tutuyorum. Tam şu artırma kısmından tutuyorum. Bu bir yaş. on dört santim ördükten sonra artırma sayısını vermiyorum. on dört santim ördükten sonra yaka hariç örgümüzü arka yüzden şu şekilde örüyorum ben on dört santimden sonra. Şimdi kolu yapacağız. Kola isterseniz benim yaptığım modelin aynısını yapın. İsterseniz haroşa lastik yapın. Şu şekildeki örgümüzü arka yüzden örüyoruz. Yani ön yüzden artırmalarımızı yaptık. Arka yüzden örgümüze devam ediyoruz. Bunu ön yüzden de yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi şuradan artırma ile birlikte iki tane ilmeğimi, şu reglan ilmeğini arkadaşlar, e, reglan ilmeğini kola ilave edeceğim. Şu reglan ilmeği ile birlikte bakın şuraya hemen ben bir ayraç takayım. Yerimizde belirgin olsun. Evet. Reglanda olan şu bir tek ilmeği kola ilave ederek devam ediyorum. Bir tane ters örüyorum. Yine bir, iki. iki kenar ilmeğimiz ters olacak. Devamı düz olacak. Ne yapıyoruz? Biz yakadaki modelin aynısını yapıyoruz. İlmeklerimizin tamamını düz olarak örüyorum kolun diğer tarafına kadar. Semahat sıfır dört Semahat, eğer örgülerimizi beğeniyorsanız yorumlarınızda bildirebilirsiniz. Abonelik kesinlikle ücretsizdir. İsteyen abone olabilir. Bildirim zilini açtıktan sonra yolumuza devam edelim. Şimdi burada da yine bir ilmek daha düz ördükten sonra reglan ilmeği ile, bakın ön yüzden artırdığım reglan ilmeği ile artırdığımız ilmekle ana reglan ilmeğimizi ters olarak ördük. Bunlar bizim kenarlarımız. Hemen çevirip İki tane kenar ilmeğimi düz ördükten sonra modelimi kurmaya devam ediyorum. Yeleğimizin birinci bölümünü izlemeyen ikinci bölümünde bu modeli zorlanır yaparken. Bir ilmek içerisinden diğer ilmeği şu şekilde çıkarıp düz olarak örüyorum. Hani normalde biz önce bunu öreriz ama öyle değil. Böyle karşıdan girip hemen arkasındaki ilmeği bu ilmeğin içerisinden örüyorum. Karşıdan gir, ilmeğin içerisinden sondaki ilmeği ör, sonra da diğer ilmeği ör. Hemen karşıdaki ilmekten diğer ilmeği çıkarıp içerisinden düz olarak örüyoruz. Yani örgümüz her iki yönden de düz örgü olarak örülüyor. Bazen de böyle zorlanıyoruz arkadaşlar. Evet. Son burada bir ilmeğimiz kaldı. Bu bir ilmekle diğer kenardaki iki ilmeği de düz olarak ördüm. Şimdi kolda bizim kaç tane ilmeğimiz var? Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi tane ilmeğimizi kol için ayırdık ve örmeye devam ediyoruz. Yine arka yüzü çeviriyorum. Arka yüzden iki tane, bir kenarda iki ilmek var, bir kenarda üç ilmek var. Hiç fark etmez. İster diğer kenara bir ilmek atıp üç ilmek yapın, ister buradakini eksiltin iki ilmek yapın ama eksiltmenizi tavsiye etmem. Diğer kenara bir ilmek daha ilave edebilirsiniz. Etmeseniz de hiçbir sorun teşkil etmiyor. Yine bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ön yüzden modelimiz aynı şekilde devam edecek. İki, ikinci sıra Bütün ilmeklerimiz modeli yaptıktan sonra düz olarak örülüyor. Son iki ilmeğimizi yine ters olarak örüp bir kez daha dönüyoruz. Bu dönerek aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bunu kaç kez tekrar edeceğiz arkadaşlar? bir, iki, üç, üç kez tekrar edeceğiz. Ben diğer kolu yaptım. Şu anda göstermiyorum kafanızın karışmaması için. Yine kenardaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bazen böyle ipimiz çok katlı olduğundan dolayı bazen ilişiyor ipimiz. İki tane ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Hemen modelimle devam ediyorum. Yine ön yüzden hep bu teknik arkadaşlar. İlmeğin içerisinden ilmek çıkarıp örüyoruz. Ben de hemen şu üç sırayı üç modeli yapıyorum. Sonra arka yüzden ilmeklerimi tamamen yine düz olarak örüp geliyorum. Kesmesini, kolu birleştirmesini yine ben sizinle birlikte yapacağım. İkinci modelimi de tamamlıyorum. Modelimi tamamladım. Arka yüzden bütün ilmeklerimi düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Bunu şöyle minicik bir hırka da yapabilirsiniz arkadaşlar, İpiniz uygunsa. Yani on üç on dört santim ördükten sonra önce kollarını hırka yapıp, hırka yaparsanız eğer kol altına şu kısma her iki tarafa da üçer ilmek ya da ikişer ilmek ilave ederek kol altının rahatlığını sağlayacak şekilde örebilirsiniz. Şimdi bu şekilde kol ağzını ördük. Bakın kaç tane model yaptık. Yani haroşayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş diş haroşa yaptıktan sonra elimin yatkın olduğu bir tığımla herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Şöyle çok sıkmadan kaydırma tekniğiyle bütün ilmeklerimizi düz örgü örerek, bu haroşa ben her iki yönden de düz ördüğüm için düz örgü örerek rahat bir şekilde ilmeklerimizi kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. Eğer bunu lastik örmüş olsaydık tersi ters, düzü düz olarak aynı şekilde kapatma işlemini gerçekleştirecektik. Böylece bütün ilmeklerimizi Kapatalım. Şöyle kontrol edin. Hani herhangi bir toplanma olmaması adına. Bütün ilmeklerimizi düz örgü örer gibi kapattık arkadaşlar. Son ilmeklerimiz. Hiç dikiş kullanmadan şimdi kol eklemesini göstereceğim. Eğer bu şekilde zor gelirse ipinizi burada uzun bir şekilde koparıp, yani dikişe yetecek şekilde iğneyle de dikebilirsiniz. Evet. Böylece kol ağzımız bitti. Şunun genişliğini de hemen veriyorum size. yirmi santim. Bir yaş bebek için yirmi santim yeterli. Şimdi bir başka tığıma geçerek tığla ekleme yapacağım ben bunu. Böyle iki yönünü bir araya getirip şu şekilde daha ince uçlu bir tığla eklemem benim daha kolay olacaktır. Böyle dikiş diker gibi iki tarafı birbirine denk getirdikten sonra arkadaşlar, şu anda şişler var tabii ki biraz elime dolaşıyor. İki tarafı birbirine denk gelecek şekilde hemen buradaki ilk ilmekten başlıyorum. İlk ilmekten şu ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle hafif uzatıyorum. Çünkü sıkı olmaması gerekiyor. Bir bu kenar ilmekten, bir de diğer kenar ilmekten tekrar ilmeğimi çektim ve kaydırma tekniğiyle kapattım. Zaten ilmeklerimiz birbirinin karşılığına denk geliyor. Yine gevşek bir şekilde, çok sıkı yapmamak şartıyla yine kullanmadan yeleğimizin kolunu örüp tamamlıyoruz. Yani birleştirdik. Son ilmeklerimizi de aldık. Evet, şu ilmeğimizi biz bir zincirle sağlamlaştırıp bir zincirle sağlamlaştırıp biz zaten örgü, örgümüzün arka yüzünden gitmiyor muyduk? Hemen birleştirdiğim ilmeği şişime taktım.
Evet. İşte biraz sonra nasıl birleştirmişiz onu da göstereceğim. Ne kadar düzgün oldu, ne kadar iz kaldı onu da size göstereceğim. Hemen bu arka kısmı bir bitirelim. Şimdi bir tane dikiş eklediğimiz ilmek, bir tane de bunun hemen sağından bir ilmek alarak devam edeceğim arkadaşlar. Buradan bir ilmek aldım. Bu ilmeğimi de şişime taktım. Bir tane de şu kısımdan, şurada zaten bizim artırma yerimiz var ya. Bir tane de bu kısımdan alıp şöyle çevirip ördüm. Bakın, delik olmasın diye çevirdim, ördüm. Artırma ilmeğimi de ördüm. Şimdi bütün ilmeklerimi öne kadar örüyorum. Önde kaç ilmek olduğunu da sayıyorum aynı zamanda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yirmi altı, ön patla birlikte yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört ve otuz altı tane ilmek var önde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kontrol edelim kolumuzu. Bakın bu çocuğun gelişimine bağlı altı aydan bir yaşa kadar giyebileceği bir ölçü oldu. Şimdi bunun etek kısmına, yani roba kısmına böyle buna uygun bir model kuracağız. Hemen modelde sizinle birlikte başlayalım. Ben bebek örgülerinde çok böyle ağır modelleri sevmiyorum arkadaşlar. Sevenler yapsın. İstediğiniz modeli yapabilirsiniz bu saatten sonra. Hemen hemen ilik yerimizde gelmiş gibi. İlik yerimizi bu ikinci bölümde de gösterelim. Birinci ilik yerimizi açmıştık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki haroşadan sonra tekrar ilik yerimizi kuralım. Hemen bir modeli yapıyorum kenar ilmeğinden sonra. Bir modeli yapıp geri dönüyorum. İkinci iliğimizi açıyoruz arkadaşlar.
İpimi arkaya aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi ise örmeden aldım. Ön yüze dönüyorum. Ön yüzden, arka yüzden örmediğim kenar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar modele geldik. Bakın modelimi tekrar yapıyorum. Burada bir modelim var. Modelimi tekrar örüp hemen karşıya geçiyorum. Birinci bölümü izleyenler bu iliğin dikey bir ilik olduğunu görmüştür ve kolaylıkla da yaparsınız. Tabi bunu da birlikte yapacağız. Hiç merak etmeyin. Ön pat modelimizi yaptık. Şimdi hemen iki ve ikinin katlarından oluşan bir modelle devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacağımız işlem çok basit. bir, iki ters, bir, iki düz, iki ters, iki düz. Bütün bir sırayı iki ters, iki düz olarak örüyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters olarak bütün bir sırayı tamamlıyorum. elli üç, elli dört arka beden, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ilmek. Şimdi elli dokuz ilmek var bizim arka bedenimizde arkadaşlar. Tabi kol altına artırdığımız ilmeklerle devam ediyoruz. elli dokuz, yine bir daha ters yaptım. elli dokuz ilmek arka bedende. Şimdi iki ters iki düz yaptığımız için önlerin ikisinin de aynı olmasını istiyorum ben. Şuradan itibaren devam ediyorum. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Evet, burada bir tane düzüm eksik. Yani iki tersimiz var burada. Hemen şöyle iki düz yaptım.
Bir ilmek artıracağım kol altında. Onu da şöyle reglan ilmeğinden kaldırdım. Hem arada herhangi bir açıklık kalmadı. İki tane ters. Yani öne de iki ters denk gelecek şekilde bir ilmek artırdım. Modelimiz zaten kaydırmalı olduğu için arkadaşlar, yani ilmeklerimizin çift gelmesi gerekiyor. Bu sona iki düz de denk gelebilir, iki ters de denk gelebilir. Benimki de iki düz denk geldi. Tabii ki sayarken karışıklık oluyor ama önemli olan ilmeklerimizin tamam gelmesi. Çift gelmesi yani. Zaten model kaydırmalı. Modelimiz yedi sırada bir yer değiştirecek. Birinci sıramızı ördük. Kenar ilmeklerimizi de ördük. Arka yüzü çeviriyorum. Yine ön patımızın iki ilmeğini örmeden alıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimizi yine ön pat için ördük. Şimdi burada devam ediyoruz. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, ikinci sıramızı da öreceğiz. Bu şekilde biz şimdi bir altı yedi sırayı öreceğiz. iki ters, iki düz yapacağız. Başka herhangi bir işlem yok. Şimdi ilik yerine geldik. İlik yerine geldikten sonra iki düz ilmeğimi ördüm. Burada hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm. Bakın burası bizim ilik yerimiz. Hemen buradan geri dönüyorum. Buradan geri dönüyorum. İpimi arkaya aldım. Şuradaki modelimi yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Modelimizi yaparak bu sırayı sıra sonuna kadar devam etmeden döndük.
Etekteki modelimizin de üçüncü sırası yine aynı şekilde. Yine iki ters iki düz, iki ters iki düz yine örüp arka yüzden ilik yerine kadar yine birlikte örüp devam ediyoruz. Herhangi bir işlem yok. iki ters iki düz. Dördüncü sıra arka yüzümüzden yine iki ters iki düzümüzle devam ediyoruz. Oldukça zevkle öreceğiniz bir örgü modeli, bebek örgülerinde çok güzel yakışan model. Bu yeleğin tasarımı başlı başına bana ait arkadaşlar. Yani böyle doğaçlama yapıp gittik. Hemen ön patın ilmeklerini örüyorum. Şimdi ilik yerinde burada bizim bakın şöyle görünüşte uzun bir tane ipliğimiz var değil mi? Bunu şöyle kaldıralım. Şu şekilde kaldırdım. Diğer ilmeğimle birlikte ördüm. Ve aradaki açıklık kapanmış oldu. Yani arada herhangi bir uzun ip kalmadı. İki kenar ilmeğimi de aldım ve tamamladım. Şimdi beşinci sıra ön yüze geçiyoruz. İliklerimiz büyük oluyor. Bilginiz olsun. Büyük düğme kullanırsınız. Yani çok da büyük değil tabii ki. Tabii inci düğme de olmaz. Çünkü inci düğmeler bunlardan çıkar. Onu söyleyeyim. Ahşap düğmeler var. Ben de bunu kendime örecek olsam ahşap düğme kullanırım. Evet, modelimizi yaptık. Diğer modelimize geldik. Yine diğer modelimizi de aynı şekilde yaptık. Beşinci sıra ön yüzden tekrar iki ters iki düzle devam edeceğiz. Arka yüzden de yine iki ters iki düzle örüp geliyoruz. Bunu ben zorlandığıma bakmayın. Ben çok katlı bir ip seçtiğim için ipimin katı ayrılıyor. Onun için böyle biraz yaparken sanki zor modelmiş gibi, fakat hiç değil. Oldukça basit bir model. Beşinci sıramız yine ön yüzden iki ters iki düzle devam edecek. Arka yüzden de iki ters iki düz örüp ön yüzden modelimizin şeklini değiştireceğiz.
Altıncı ve son sıramızı ördük. Alt sırada bir yapacağız arkadaşlar. Bunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Alt sırada bir bebek için yeterli. Bunu eğer e, daha yetişkin bir yelekte, hırkada yapacaksanız yedi sekiz, zaten çift sıra oluyor ya. sekiz sırada bir yaparsanız yetişkinler için daha uygun olur. Kenar ilmeklerini örmeden altıncı sıramızda tamamladık. Şimdi ön yüze geçelim. Ön yüzden şöyle modelimize bir bakalım. Ne işlem yapmışız? Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iki düz iki ters yaptık. Hemen şimdi modelimize yer değiştirip istediğimiz ölçüye gelene kadar örüp tamamlayacağız. İki kenar ilmeğini ördüm. Hemen ön pat ilmeklerimizin modelini eteğe kadar devam ediyoruz. Bu etekteki modelimiz de yine ön patın modeli olacak. Tekrar söylüyorum, model zor değil. Ben zor bir ip seçtiğim için modeli biraz beni oyaladı. Yani kat problemimiz var. Yoksa zor bir model değil. Oldukça basit ve hızlı ilerleyen bir model. Evet, ön patımızı yaptık ve bitirdik. Bakın aynı zamanda da katı alıyorum hemen. Şimdi altı sıra yaptık. Şöyle sayıyoruz şuradan da. Bakın haroşalarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. altı sıradan sonra modelimize yer değiştiriyoruz. Olay bu. Terslerin üzerine düz, düzlerin üzerine ters, tersin üzeri düz, düzün üzeri ters. Bu şekilde istediğiniz boya gelene kadar, yani artık bebeğinizin boyunu tahmin edersiniz arkadaşlar. Tersin üzeri düz, düzün üzeri ters. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Arka yüzden de yine aynı şekilde örülecek. Modelimize yer değiştirdik şu anda. Evet, bir çalışmamız daha burada son buldu değerli örgücüler. Şöyle bir tutuyoruz.
Bunu daha büyük yapmak istiyorsanız şu artırma kısmını birkaç santim daha artırarak yapsanız daha büyük bir yelek elde etmiş olursunuz ki yeleğimiz bitmiş halinde göstereceğim. Instagram sayfam semahat sıfır dört Semahat'ten bitmiş halinde göreceksiniz. Modelimizi bu şekilde yapıp bitirdikten sonra şöyle model ben bir parça da yapmıştım arkadaşlar. Bakın modelimiz şu. Şu kısım. Şurası. Bunun da anlatımını ayrıyeten sizlere göndereceğim. Eğer buradan anlatamadıysam ben, anlaşılır olmadıysa o modelden takip ederek devam edebilirsiniz. Oldukça cici bir yelek oldu. Başka bir projede buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.